Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Bugünkü sohbetim kıyametin alametleri üzerinde olacaktır. Bunları elimizden geldiğince hızlı bir şekilde okuyacağız maddelerini. Bazı maddeler üzerinde duracağız. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Allah Celle Celaluhu Resulüne bile bildirmemiştir. Bazı gaybtan haberleri istediği zaman Nebi sallallahu aleyhi ve selleme bildiriyordu, istemediğini bildirmezdi. O yüzden büyük kıyametin ne zaman kopacağını biz bilemeyiz. Ama Allah Celle Celaluhu tarafından Nebi sallallahu aleyhi ve selleme aktarılan kıyametin alametleri vardır. Küçüğünden büyüğüne tut. Bunları madde madde anlatacağız. Ve inanıyorum ki sizler aklınıza şunu geçireceksiniz. Hocam bu alametlerin çoğu gerçekleşmiş bile hocam. Biz bu zamanın insanları bu alametlerin içerisinde izleyeceksiniz. Kıyamet kalkmak, dikilmek, ayaklanmak, doğrulmaktır kıyamet. İslam inancında evrenin düzeninin bozulması, her şeyin alt üst olarak yok, yok olması ve akabinde tüm insanların yerinden dirilmesidir kıyamet. Bizim inancımız bu yandandır. Hepimiz yok olacağız, dünya yerle bir olacak, alt üst olacak ve yeniden dirileceğiz. Allah'ın huzuruna gideceğiz. Yevmul kıyame, kalkış, diriliş günüdür. Ve gelişecek haşır, hesap, mizan, cennet ve cehennemle karşılaşacağız değerli cemaat. Bizlerin bugünlere hazırlıklı olmamız için Allah ve Resulünün yoluna sımsıkı sarılmamız lazım. Yoksa helak olanlardan olacağız. Kıyamet alametleri dedik ya, Allah Celle Celaluhu'nun Resulüne bildirmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bize nakletmiştir. Ve bizler de bugün hadis kitaplarından öğrendiklerimizi burada madde madde anlatmaya, aktarmaya çalışacağız. Kıyametin iki çeşidi vardır. Alametu suhra, küçük alametler, alametül kübra, büyük alametler diye ikiye ayrılır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı başlı başına kıyamet alametlerinden bir tanesidir zaten. Ondan sonra Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın şehit olması. Bu da kıyamet alametlerinden bir tanesidir. Cemel vakası, Sıffın Savaşı ve ardından gelişen Kerbela olayı. Bu da kıyametin alametlerindendir değerli cemaat. Fatımi ve Karamita fitneleri çıkması, bunlar bir kavimdir.
Müslümanların kıldan ayakkabı giyen küçük gözlü ve geniş yüzlü insan gruplarıyla savaşması. Bunlar denilir ki Moğollar. Bugünün hatta Doğu Türkistan'da Çinlilerle savaşmasıdır, kavga etmesidir. Allah'ın elçisinin olduğunu iddia eden otuza yakın yalancı deccalin çıkması. Haşa sümme haşa. Bu otuz kişi arasında bunlar ne diyor? Haşa biz peygamberiz diyorlar. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bile birkaç kişi çıkmıştır. En meşhurları Museylemetül Kezzap'tır. Yalancı Museyleme. Bu da çıkmış, haşa ben peygamberim demiştir. Ama bunlar doğruluğu tespit edilememiş. Bunlar haşa yalan söylüyorlar. Ahmak ve alçakların dünyanın en mutlu insanları olması. Bak dikkat ediyor musunuz? Kıyametin alametleridir bunlar. Ahmak ve alçak insanların biz dünyanın en mutlu insanlarıyız demesi. Niye? Çünkü bunların tek dünyası var. Bunların ahiret inancı yok. Bunların ahirete yatırımları yok. O yüzden dünyada helal haramı gözetmediği için dünyada mutlu oluyorlar bunlar. Bunlar da kıyametin alametleridir. Kötülük ve fuhuşun yayılması. Haşa bugün görüyoruz. Kötülük ve fuhuş, zina denilen alet her yere yayılmıştır. Özellikle okullara da yayılmıştır. Üniversitelere, liselere, çarşılara çıkamazsın. Burası köy olduğu için pek fazla göremiyoruz. Yavaş yavaş bize de bulaşıyor. Ama dışarılarda daha da berbattır. Ergenlik çağına gelen bir kızın tesettürüne riayet etmemesi. Bu köy olsun, okul olsun, çarşı olsun, düğün olsun, misafirlik olsun, nereye olursa olsun caiz değil, haramdır İslamiyet'e göre. Ve dikkat edin değerli cemaat. Çok tuhafıma giden bir hadis-i şerif. Zina o kadar yaygınlaşacak ki haşa sokak ortasında zina edecek insanlar olacak. Ve bunlara dur diyecek kişinin imanı Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın imanı gibidir. Peygamber Efendimiz diyor ya sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir'in imanını bir kefeye koysak, bütün Müslümanların imanını bir kefeye koysak Hazreti Ebu Bekir'in imanı ağır gelir diyor. O kadar iman etmiş Hazreti Ebu Bekir. Ve ahir zamanda bakın şu adamın imanı Hazreti Ebu Bekir'in imanına denk gelecek. Allahu Ekber. Bu kimdir? Sokak ortasında zina eden insanlara sadece şunu diyecek. Ya burada bu işi yapmasanız da şu köşe daha yani karanlık bir yerdir. Orada yapsanız daha iyi olmaz mı diyecek bunlara. Bak sadece bunu diyecek. Başka rivayette diyecek ki ceketini çıkarıp onların üzerine örtecek. Sadece bu adam bunu yaptığı için imanı Hazreti Ebu Bekir ile aynı olacak diyor. Bak hiçbir şey yapmıyor bu adam. Demiyor yapmayın, ey kafirler, ey günahkarlar. Hiçbir şey yapmıyor ha. Bu yol kötüdür demiyor. Sadece diyor şu köşede yapın işinizi. Alametin kıyametlerindedir. Bugün de metrolarda, otobüslerde, çarşılarda, bu civarlarda biz pek görmüyoruz ama büyük şehirlere gittiğinizde görüyorsunuz. Aileler içerisinde çocuklar olmasına rağmen haşa zinaya maruz kalıyoruz. Ve bir Allah'ın kulu biz de dahi bunlara dur diyemiyoruz. Korkuyoruz.
Dur desek bizi teşhir edecek, polisler gelip bizi yakalayacak. Onlara bir şey yok. Özgürlük adı altında bunları yapıyorlar. Rabbim onları da ıslah etsin. Zinanın aleni yapılması, oyun ve çalgı aletlerinin ortaya çıkması. Bir insanı şehveni ya da yaralayacak, duygu ve düşüncesini Allah ve Resulünden ayıracak çalgı aletleri ortaya çıkacaktır. Seni Allah ve Resulünden uzak tutacak bunlar. Emanete hıyanet edilecektir. İhanet edilecek emanete. Mala olan düşkünlük artacak. O kadar mala düşkünlük artacak ki kardeş kardeşi tanımayacak. Hocam siz bu dedikleriniz hepsi olmuş. Ben dedim ya başta, sayacağım alametleri siz diyeceksiniz hocam maalesef. Bunların çoğu hatta bizde de vardır. Allah sonumuzu hayretsin. Çocukların ebeveynlerine isyan etmesi. Çocukların yani anne babalarına saygısızlık yapması. Anne babaları onların hizmetçisi olması. Bugün kız olsun erkek olsun liseye gidiyorsa ergenlik çağını da aşmıştır. Ne yapıyor? Annesi sabah kahvaltısını hazırlıyor. Elbiselerini ütülüyor. Niye? Kızım öğretmen olmuş, doktor olmuş, mühendis olmuş, okula gidecek, işe gidecek. Anne kızının kölesi olmuş. Baba da aynı şekilde. Ve bu çocuklar anne babalarına saygısızlık ediyorlar. Bu zamanda olduğu gibi. Babası orada olmasına rağmen ayağını uzatıp tabiri caizse af buyurun ayağını babasının ağzına sokuyor. O kadar uzatıyor. Saygı denen bir şey kalmayacak. Fasıkların toplumun efendisi haline gelmesi. Fasıktır. Allah'la arası hiç yok. Peygamberi tanımaz. Ama nedir? Bizim liderimiz olmuş. Bizim önderimiz olmuş. Bizim öncü, önderlerimiz oluyorlar. Bunlar da kıyametin alametleridir. Liyakatsız insanların makamlara getirilmesi. Liyakat sahibi değil. Ama nedir? Amcası var. Dayısı var. Tanıdığı olduğu için doktor oldu. Öğretmen oldu. Mühendis oldu. Hoca oldu. Oldu da oldu. Neyle oldu? Torpille oldu. Alametin kıyametidir işte bunlar. Liyakatsizdir. İşten de bilmiyor. Hiçbir şey de anlamıyor. Nasıl geldin sen buraya bu makama? Dayısı olduğu için. Torpille geldiği için. Gasp olaylarının çoğalması, hırsızlık olaylarının çoğalması bugün görüyoruz. Esrara vuruyor genç, eroine vuruyor, metafine vuruyor, bilmem içkiye kumara vuruyor. Ne yapıyor? Para yok. Para bitti. Ne yapacak? Hırsızlık yapacak tabii. O işi elde etmek için para lazım. E para da yok. Gaspa vuruyor. Annesinden, babasından, komşusundan, köylüsünden, akra yani etrafından bir yol buldu mu hırsızlığa vuruyor bu insan. Sıla-i rahimin kesilmesi, akrabaların arasındaki bağlantının kesilmesi diyor. Kıyametin alametlerindendir. Bugün kesilmiş. Kardeş kardeşi ziyarete gitmiyor. Baba oğluna, oğul babaya gitmiyor. Sıla-i rahimin kesilmesi. İlim azalacak. Yani hakiki ilim azalacak. Bilgi değil. Çok bilecekler ama amel etmeyecekler. Amel yok. Ortada bir şey yok. Demek ki o çok bilmek seni bir yere getirmez. Geçen haftalarda anlattık ya Mus'ab bin Umeyr. Allah ondan razı olsun. Birkaç ayet biliyordu ama gitti Yesrib'i Medineleştirdi. Amel ettiği için, ihlaslı olduğu için. Kişi elbisesini sakındığı kadar dinini sakınmayacaktır. Benim elbiseme bir şey olmasın da ütüsü bozulmasın, saçım bozulmasın da dine ne zarar geliyorsa gelsin. Hocam abdest alamam niye? Saçım bozulacak.
Dinini sakınmıyor. Ama elbisesini sakınıyor. Hafızlar ve zenginler riya ve gösteriş için hacca gidecekler. Bana hacı desinler diye. Bugünün çoğu insanları gibi. Sen niye bana hacı demiyorsun? Hacı demediği için kızıyor. Ben o kadar para harcadım bana hacı demen için. Niye hacı demiyor? Ben hacıyım. Demek ki o hacın Allah bilir, kabul olmuyor. Riya için, gösteriş için gitmişsin. Sana hacı desene demesene. Allah katından hacı olarak yazılmışsan tamamdır. O yüzden biz bu noktalara dikkat edelim. Her yıl belki birkaç kişi, büyük ulemaların dediği gibi birkaç kişinin hacı kabul olunuyor ve öbürlerinin de hacı onların hatırına kabul olunuyor. Yoksa çoğunun niyeti zaten bellidir. İlim para ve dünyalık için öğrenilecektir. Ben bir makama geleyim diye ilim öğrenilecek. Yoksa ben doktor olayım da şunun bir faydam dokunsun. Hoca olayım da şunlara bir faydam dokunsun. Bilmem şu makama geleyim de şu insanlara bir faydam dokunsun. Değil. Çoğu okulları görüyoruz değil mi? Öğretmenler olsun, mühendisler olsun, hocalar olsun. Ne yapıyorlar? Geliyorlar o makama, soruyorsun köy halkına, o çocukların o okula gittiklerine soruyorsun. Bir şey öğreniyor musun? Hiçbir şey. Demek ki bu insanlar para için o makama gelmiş. Para için o ilmi öğrenmiş. Belki de torpille gelmiş. Allah onları da ıslah etsin. Birileri Kur'an okuyacak, boğazlarından aşağıya inmeyecek o Kur'an. Bunlar kimdir? Sesleri güzel olacak. Bizi cezbedecekler. Bizim de suçumuz var. Dinleyenler de suçludur. Biz o seslere kapılıyoruz, o seslerin cazibesine. Ama aynı hoca veyahut da farklı bir hoca o Kur'an'ın manasını verdiği zaman niye cazibesine kapılmıyoruz? Manasına kapılmıyoruz ama ses sanatçının o güzel okuyan sesinin cazibesine kapılıyoruz. Mana verdiğinde seni takip, git lan sen nesin? Sen hoca değilsin. Mana verme bize. Bize ses lazım. Ben ses sanatçısı mıyım? Allah'ın vergisidir de tabii güzel bir hafızın Kur'an okuması, o Kur'an'la amel etmesi ve onları birilerine anlatması, bu da Allah'ın bir lütfu keremidir. Ama ahir zamanda Peygamber diyor sallallahu aleyhi ve sellem, ses sanatçıları çıkacak. Kur'an okuyacak, insanlar da cazibesine kapılacak. Manasını bize anlatma hocam diyecek. Ahiret amelleriyle dünya talep edilecek. Göbekler büyüyecek, uyku artacak, Allah'a yakın azalacak. Allah'a yakınlık azalacaktır. Niye? Göbek büyüdüğü için, uyku arttığı için Allah'a yakınlığın uzaklaşıyorsun. Artıyor yani. Bunlar nedir? İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin. Hakkal yakini söyleyelim, zamanımız o kadar yok. Allah'a yakın olmaktır. Ateşi hissetmektir. Kalbinde hissetmek, yaşamaktır diyor. Hazreti Ali diyor ki Allah ondan razı olsun. Allah ile benim arasında, aramda perde-i gayb kalkarsa ben Allah'ı birebir görürsem bile benim hakkal yakinim artmaz diyor. Niye o kadar artmış ki? Perde kalksa kalkmasa benim için fark etmez. Ben zaten Allah'a inancım en üst seviyede diyor. Haydar-ı Kerrar, ümmetin dördüncü halifesi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin damadı, aynı zamanda kuzenidir.
Bizim böyle bir imanımız var mı? Perde-i gayb kalkarsa Allah'ı görürsek imanımız azalacak mı, artacak mı? Allah artıranlardan eylesin. İlmin ortadan kalkıp cehaletin yerleşmesi. Bugünkü cahillerle işimiz çok zor. Eskiden cehalet vardı, güzel bir cehaletti aslında. Geliyordu hocam, bu ne? Yüzüktür. Ve tamam, öğrendim hocam, Allah razı olsun diyordu. Şimdiki cahillere, diplomatik cahillere, hocam bu ne? Yüzük diyor. Yok, yüzük değil. Uzaydan gelmiş bilmem demirle, çinkoyla şöyle, ya bir dur kardeş sana yüzük dedim gitti bir dinleyin kafasını yaşıyor. Okumuş cahil ya, kendini kanıtlayacak ya, çok bilmişlik yapacak ya, hatta hiçbir şey bilmiyor halbuki ha. Hiçbir şey de bilmiyor. Bu cahillerle Allah sonumuzu hayretsin. Sarhoşluk veren içkilerin yaygınlaşması. Duyuyoruz değil mi? Az önce isimlerini saydık. Eroindir, metafindir, esrardır, bilmem bir değişik şeyler, otlar falan çıkmış. Gençler bunlara alet edilmiştir. Ve bunlara, içki dükkanlarına kira verenler dahi lanetlenmiştir. Onlara taşıyanlar dahi lanetlenmiştir. Onların reklamını yapan lanetlenmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından. Bizim bunlara dikkat etmemiz lazım. Dışarıda eğer dükkanlarınız varsa böyle yerlere vermeyin kirayı. Faiz helal sayılacak. Bu zaman diyorsun ya, kardeşim faiz haramdır yapma. Hocam ihtiyacım var. İhtiyacını araştırıyorsun. Bu nasıl bir ihtiyacı var? Zaten olsa da olmuyor. Hiçbir şekilde caiz değil, haramdır. Bu kendisine ne diyor? Bir arabası var, bir işi var. İkinci işi kurmak için ihtiyaçmış. Lazımmış. Sıkışmışım hocam. Arılarım batacak hocam. Ben bunu çekmezsem fabrikam batacak hocam. Oğlanı evlendirmem lazım. Haramdır. Haramdır kardeşim. Faiz helal sayılacak. Ahir zamanda. Bu kıyametin alametleridir. Köle kadının efendisini doğurması. Cariyenin efendisini doğurması. Nasıl? Bu zamanki kadınlar çocuğunu doğuruyor. Çocuk ona kahır oluyor. Süt diye emdiği annesinin burnundan fitil fitil getiriyor. Annesine babasına saygısızlık yapıyor. Az önce dediğimiz gibi. Köle kadın, yani bir kadındır, normal hayatını yaşıyor. O çocuğu doğuruyor. Doğurduğuna tabiri caizse bin pişman oluyor. Depremler artacak, fitne artacak, katillik artacak, ölümler artacak, boşanmalar artacak. Bu zamanda görüyoruz. Kendisi kendisini evlendiriyor. Bir ay sonra kendisi babasının evine de geliyor. Kızım ne oldu? Ben bilmiyordum bu canavarmış. Ben boşanmak istiyorum. E kızım sen evlendin. Sen istedin. Niye boşanıyorsun? Ben bilmiyordum. E sana söylemedim mi? Söyledim. Boşanmalar artacak. Hiç yoktan, havadan, sudan boşanmalar oluyor. Duyuyoruz etrafımızda. Niye boşandın? Bana dedi ki şu sandalye siyahtır. Ya ha siyah ha beyaz. Ne olmuş? Ne olacak? Allah akıl fikir versin. Tahiyyatül mescid namazı kılınmaz olacak. Köpek beslemek evlat yetiştirmekten daha cazip olacak. Batı tarafından görüyoruz değil mi? O kadar köpeğini seviyor ki ev içerisinde her şey veriyor. Çocuğu nerede? Sokaklarda. Tersi olması gerekiyor. Köpeğin sokakta olması gerekirken çocuğu sokakta, köpek ev içerisinde. Köpeğini öpüyor, sarmaş dolaş yapıyor. O kadar cazip, caziplik yapıyor ona ama çocuğa geldi mi çocuğun nerede bilmiyor.
Hayvana değer verdiği kadar çocuğa değer vermiyor. Bu zamanda görüyoruz. Televizyonlarda bir köpek bir çukura düşüyor, onlarca itfaiye. Tamam öyle olsun, biz demiyoruz olmasın. Yerdekilere merhamet edin de göktekilere ise merhamet etsin. Hayvanlara zulüm yapın demiyoruz. Ama noktaya gelinen noktaya bakın. O köpeğe, o kediye, o hayvana on tane itfaiye geliyor. Bir insan çukura düşüyor. Özellikle şu büyük şehirler dediğimiz insan yere düşmüş, ne olmuş? Kalkacak kendisi. Bayılmış ya, gitsene. Kalp krizi geçiriyor. Kalktırsana. Nerede itfaiyeleriniz? Nerede ambulanslarınız? Nerede insanlığınız? Bir kedi kadar, bir köpek kadar değeri yoktur. Çocuklar öfkeli, saygısız olacaklar. Arkadaşını gidecek, babasından uzaklaşacaktır. Bu zaman görüyoruz. Babasıyla küs ama arkadaşıyla dört dörtlük geçiniyor. Saygısız herif. Haddini bilmeyen insan. Babasıyla geçinemiyor, arkadaşına kaçıyor. Bu da kıyametin alametleridir. Bana kızmayın, ben demiyorum. İnandığınız peygamber bunu diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ölçüde, tartıda hile yapılacak. Geçim darlığı olacak. Zengine malı için hürmet edilecek. Zengin olduğu için kapıdan giriş yapsın, hoca dahi ayağa kalkacak. E, ayıp cemaat, zengin gelmiş, ne yapalım? Mecburuz kırmızı halı serelim. Allah'la arası da yok bu zengin dediğin. Malı için hürmet edilecek. Sen bunu yaparsan dininin üçte birini yok etmiş olursun. Sadece tanıdıklarına selam verilecek. Kıyametin alametleri. Ama bana sorarsan, değil Allah Resulüne haşa muhalefet ediyorum. Bu zamanda tanıdıklarına bile selam vermiyorlar zaten. Tanıdığına bile, oğluna bile, kızına bile selam vermiyor. Kız kardeşine bile niye? Kız kardeşim bana diyor ki miras hakkımı ver. O yüzden ben konuşmuyorum onunla hocam. Lan dengesiz, sen bunu hocaya soruyorsun bir de. Hakkını ver işte. Allah vermiş hakkı, sen niye karışıyorsun? Hanıma uyup anneye isyan edilecek. Hanımını tutacak, annesini babasını dışarı atacak. Görüyoruz. Her şey ortada. Erkek erkekle, kadın kadınla yetinecek. Eşcinsellik artacak Allah muhafaza. Lut kavmi gibi. Güvenlik güçleri çoğalacak. Söz kadınlarda olacak. Bak söz kadınlarda. Gidiyorsun bir kızı istiyorsun, babadan istiyorsun. Buralarda da öyle. Hocam diyor biz hanıma soracağız. Sen hanım, adam, evin adamı reisi kimdir? Sen misin hanım mı? Demek ki hanımmış. E sen niye adamım diye ortalıkta geziniyorsun? Ben senden istedim. Sen niye hanıma soruyorsun? Hanım istemezse feriştahı gelse o kızı veremez. Sıkıysa versin. Akşam ekmek yok. Söz kadınların olacak. Kadınlar bizim önderlerimiz olacak, başımız olacak. Bulaşıcı hastalıklara maruz kalınacak. Kötü kadınlar çoğalıp fuhuş artacak. Giyindiği halde çıplak kadınlar olacak. Giyinmiş çıplaklar ortaya çıkmış. Bugün de görüyoruz. Her şey ortada Allah muhafaza. Helal haram unutulacak. Hocam ne helali ne haramı. Boş ver. Sen neyin kafasını yaşıyorsun hocam? Kim helal harama dikkat eder. Gelsin de nereden geliyorsa gelsin diyorlar. Göreceğiz. Öleceğiz. İyi ki ölüm var. İyi ki cehennem var. İyi ki cennet var. Yoksa bu zalimlerin yaptıkları yanlarına kar kalacaktı. Bizim de içimizde dert olacaktı. Ama bizim inancımız bize diyor ki sabredin.
Bu zalimlerin burnundan fitil fitil gelecek. Helal harama dikkat etmesin. Zalimliğini yapsın. Adaletsizlik yapsın. Muhtardan tut, Cumhurbaşkanına kadar. Kim olursa olsun. Zalimse fitil fitil burnundan gelecektir. Allah onları da ıslah etsin. Arabistan çölleri göle dönecek. Namaz kılınmayacak. Çobanların zenginleşerek bina yapmakta yarışacaklar. Denilir ki yanlış olmasın. Dağ başında, köylerde yaşayan insanlar, terliksizler, şehirlere gelip orada yarışacaklar. Binalarda yarışacaklar. Bu da kıyametin alametlerindendir. Siz burada diyorsunuz ki öğleden sonra görme. Biz diyoruz ki sonradan görmeler. Ve sen bunlarla konuşamıyorsun. Niye? Bir arabası olduğu için. E, araba var, ne yapayım sana? Adam mı oldu? Allah'la aran yoksa adam olunamıyorsun. Allah ve Resulünü tanımıyorsan adam olunamıyorsun. Bir türlü bunu öğrenemedik. Bu da kıyametin alametlerindendir. Zekat verilecek kimse bulunmayacak. O kadar servet çoğalacak. Hatta şöyledir. Zenginler birlik olacak. Yanlarında fakir olmadığı için fakirleri tanımayacaklar. E haliyle zekat verecek adam yok. Hepimiz zenginiz diyeceğiz. Bu zamanda görüyoruz ki çoğu zenginin etrafında hepsi zengindir. Hepsi makam mevki sahibidir. Bu zenginlerin yanında bir fakir görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Yemek sofralarında görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında var mıydı? Vardı. Hazreti Ebu Bekir kırk bir dirhemi vardı. En son dört bir dirhem kaldı. Onu da Tebük seferinde verdi. Hiçbir şey kalmadı. Hazreti Ebu Bekir'in arkadaşı kimdi? O zengin adamın arkadaşı Bilal-i Habeş'ti. Radıyallahu anh. Mus'ab bin Ömer zengin değil miydi? Arkadaşı kimdi? Habbab. Hepsi de öyle. Bak zenginlerin o zamanda, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zamanında zenginlerin arkadaşı fakirlerdi. Ama bu zamanda bizim arkadaşlarımız kim? Zenginler. Tamam, ben geleceğim. elli kadına bir erkek düşecek şekilde kadınların nüfusu artacaktır. O kadar kadınların nüfusu artacak, elli kadına bir erkek düşecek. Suriye'de bulunan Büsra'daki develerin boyunları aydınlatacak bir ateşin Hicaz bölgesinden çıkması. Kur'an'ın önemi insanlar tarafından unutulacaktır. Kur'an'a değer verilmeyecektir. Az önce dediğimiz gibi sesi güzel olsun da bize hiçbir şey anlatmasın. Zaman öyle yaklaşır ki peş peşe hızlanır. Bir yıl bir ay gibi olacak. Bir ay bir hafta gibi olacak. Bir hafta bir saat gibi olacak. Bakın. Bir saat da bir saniye gibi, bir kıvılcım gibi olacaktır. Bunları yaşıyoruz derece. Yani her cumadan cumaya nasıl geçti bilmiyoruz. Kıyametin alametleridir. Seviyesiz ve şahsiyetsiz kişiler yönetici olacaklar. Hak etmiyor. Şahsiyeti, hiçbir değer kıymeti yok bu insanın. Nasıl sen bunu başa getiriyorsun? Getiriyoruz. Az önce dediğimiz gibi muhtardan tut cumhurbaşkanına kadardır bunlar. Bunlar kıyametin alametleridir. Amirlerdir, müdürdür. Okul müdürü olsun. Hepsi de aynı. Hoca olsun. Kim olursa olsun. Hayasızlık çoğalacak, cihat ve irşad faaliyetleri terk edilecek. Sadece din dışı ilimler öğrenecektir. Cahiller aynı zamanda dürüst olmayan zahitler, sufiler çoğalacaktır.
Ahir zamanda yalancılar tasdik edilecek, doğru söyleyenler tasdik edilmeyecek, dışlanacaktır. Bu zamanda görüyoruz. Hani diyorlar ya, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Aynen öyledir. Kitapların sayısı artacak, yağmurlar ve yıldırımlar çoğalacak, madenler yok olacaktır. Mehdi'nin gelişi, Deccal'in çıkışı, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gelişi, Yecüc ve Mecüc'ün Dabbatül Arz'ın çıkmasıdır. Kıyametin alametleri. Bunlar büyük alametleri tabi. Güneşin batıdan doğması, yeryüzünde Allah ve la ilahe illallah diyecek bir kimsenin kalmaması. Gece ile gündüzün birbirine eşit hale gelip kopuş zamanın yaklaşması, Yecüc ve Mecüc settinin, onlarda bir set var, o setin kalkmasıdır.